Bismillahirrahmanirrahim. Hüve kelime türü olarak zamir, nasıl zamir? Ayrı zamir. Manası ne? O demek. Ellezi, o ki, kelime türü olarak edat, isim mevsul, o ki, o şey ki manasına geliyor. Hüve, o, ellezi, o ki, yani Allah, Yüce Rabbimiz ne yaptı? Ceale, kelime türü olarak fiil, geçmiş zaman, mazi fiil, kıldı. Yani yaptı. Neyi yaptı? Eşşemse, kelime türü olarak başında elif lam var, isim olduğunu anlıyorum. Şems kelimesi güneş. Güneşi yaptı, kıldı, kılandır. Yani böyle topluca söylersek o Allah ki güneşi kılandır, yapandır. Ne olarak? Ziyaen. Evet. Sonunda kelime türü olarak bakıyorum tenvin olduğu için isim olduğunu anlıyorum. Bir ışık, ziya, Türkçe'de kullandığımız ziya, nur manasına, evet, ışık manasına kelime. O Allah ki güneşi bir ışık, ziya yapandır. Ve, ve bağlaç, virgül yani Türkçedeki başka neyi yapmış Allah? El-kamer, elif lam var, kelime türü olarak nedir? İsimdir. Kamer, ay. Ayı, nuran, evet, kelime türü olarak tenvin var, isim olduğunu anlıyorum. Bir nur, bir aydınlatıcı kılandır. Ve yine virgül Allah, o Allah ne yapmış? Kaddera, kaddera, evet, Türkçedeki takdir, miktar, kader kelimesi. Kaddera hu, hu, o, zamir. Hüvenin bitişik hali, o, onu takdir etti ya da ona takdir etti. Yani buradaki kamere takdir etti. Ne takdir etti? Menazile. Evet, menazil kelimesi kelime türü olarak isim, çoğul isim, kırık çoğul, menzil kelimesinin çoğulu, menziller takdir etti. Peki niçin Allah aya menziller takdir etti? Yani ayın döngüleri var. Li, niçin takdir etti? Li için, li için edat. Te'lemu. Evet. Başında T var, sonunda vav ve elif var. Nun düşmüş li'den dolayı. Evet, kökü ne? Alime, bilmek. T, vav, siz, sizin bilmeniz için. Yani insanlığın, bizim bilmemiz için. Neyi bilmemiz için? Adedessinin. Evet, beraber okuduk çünkü isim tamlaması. Vel hisab, hatta bunu da buraya bağlayabiliriz. Evet, adedessinin, buna bakalım. İsim tamlaması. İsim tamlaması iki tane isimden oluşur. Baştaki muzaf, ikincisi muzafın ileyh. Evet, bu nekire yani elif lamsız olur, belirsiz olur. İkincisi de mutlaka belirli olur. Neyle belirli olur? Elif lam ile belirli olur.
Evet, adet kelimesi Türkçe'de kullandığımız adet sayı. Es-sinin, bu da Türkçedeki sene kelimesinin çoğulu. Evet, senelerin sayısını bilmeniz için ve bağlaç neyi bilmemiz için? El-hisab. Evet, elif lam var. Kelime türü olarak isim. Hesap kelimesi de evet, Türkçe'de kullanıyoruz zaten hesap. Hesabı bilmeniz için, senelerin sayısını bilmeniz için Allah aya menziller takdir edendir etti. Evet. Ma halakallahu zalike illa. Daha önce ne demiştik? Ma ile illa bir kelimede, bir cümlede olursa burada ma olumsuz manaya geliyor. Normalde ma neydi? Soru edatı olarak ne ya da geçmiş zaman fiilinin başında olumsuz. Ma halaka. Ma halaka yaratmadı. Halaka fiil geçmiş zaman. Ma ile de kullandık illadan dolayı yaratmadı. Kim yaratmadı? Allah. Allah yaratmadı. Zalike. Bunu yaratmadı. Yani bundan kasıt ne? İşte bu ay ve güneşin ve de aya seneler konmasının e, açıklaması. Allah bunu yaratmadı. İlla ancak ne için yarattı? Ancak şunun için yarattı. Bil hak. Evet. Hak ile, bi ile edat, el kelimesi, el, elif lam var burada. Hmm, isim olduğunu anlıyoruz. Hak ile yarattı. Evet, Allah bunları ancak bir hak, bir hakikat, bir gerçeklik üzerine yarattı. Evet. Yufassilu. Yufassilu. Başındaki yerden anlıyorum ki bu kelime türü olarak fiil, şimdiki zaman ya da geniş zaman, kelime köküne fasala, fasıl, tafsil. Türkçe'de tafsilat diyoruz ya. Yufassilu. Ne yapıyor? O açıklıyor. Açıklıyor. Neyi? El ayat. Elif lam var başında. İsim olduğunu anlıyorum. Sonunda elif T var. Çoğul isim. Evet, mucizelerini, delillerini, ayetlerini açıklıyor. Kim için? Li için, li için, li için. Kavmin, evet sonunda tenvin var, isim olduğunu anlıyorum. Bir kavim için, nasıl bir kavim sıfatı geliyor? Ya'lemun, evet. Tek olarak alırsak Y var, vav nun var. Şimdiki zaman, geniş zaman çoğul, onlar. Köküne alime bilmek. Yani biliyorlar. Ama kavim kelimesinin sıfatı olduğu için bilen bir kavim için ayetlerini, delillerini, mucizelerini açıklıyor. Sadakallahu azim.